Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Bugünkü konumuz e-ihracata nasıl başlamalıyım? Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere Türkiye'den ihracat yapmak aslında çok da kolay değil maalesef ki. Bunu kolay hale getirebilmek için bazı ufak tefek detaylara biraz daha fazla takılmak gerekiyor. Peki bu detaylar nedir? Özellikle arkadaşlar iki tane detayımız var. Bu da ürünümüzü göndereceğimiz ülkeye stabil hale sokmak ve bunu doğru pazarlayabilmek. Çünkü şu an Türkiye'deki veya herhangi bir ülkedeki herhangi bir vatandaş ürününü dışarıya çıkarırken, genellikle başarısız olanlardan bahsediyorum, yani sınır dışı operasyona dahil ederken olduğu şekilde gönderiyor. Siz oradaki kişilerin giyiniş, yaşayış tarzını öğrenmelisiniz ki onlara stabil hale getirmeniz gerekiyor. Yani örnek veriyorum, Rusya'daki birine çakma bir deriden yapılmış ayakkabı gönderirseniz o kişi sizden çok da iyi bahsetmeyecektir. Çünkü soğuklarından dolayı oranın karşı tarafa siz doğru hizmet sunamadığınız ve karşı taraf normal olarak üşüdü ve sonrasında da sorumluyu siz buldu. Yani demeye çalıştığım arkadaşlar, yapmanız gereken olay ilk başta ürününüzü göndereceğiniz ülkeye göre iyice bir araştırmanız olur. Yani hitap ettiğiniz kitle kim, yaş oranı nedir, yedikleri yemekler nedir veya giydikleri giysiler nedir, her şeyi tam anlamıyla bilmeniz gerek. Sonrasında Google Trend'lerden, Google Trend uygulaması var biliyorsunuzdur. Google'dan google trend nokta com yazarsanız veya Google Trends yazarsanız geliyor arkadaşlar. O ülkede neler şu an anılıyor veya neler konuşuluyor, revaçta olan sosyal medyadaki konu nedir? Bunlar aslında detaylı olarak sunuluyor bize. Oradan araştırma yapılabilir. Sonrasında arkadaşlar Amazon, eBay, E T S Y gibi yerlerden ürünün fiyat piyasasını değerlendirmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum ki sizin rakipleriniz bir ürünü yüz elli dolara satarken sizin on beş dolara satmanız da mantıksız olur. Veya rakipleriniz elli dolara sattığı bir ürünü siz iki yüz iki yüz elli dolara satarsanız o da tabii ki mantıklı olmaz. Burada fiyatı da stabilizasyona sokmak için rakiplerinizi, Amazon'u, eBay'i, E T S'yi iyi bir araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Amazon, E T S Y, eBay gibi yerlerde satış yapmak istemiyorsanız burayı hızlı bir şekilde geçeyim. Doğru bir tasarlanmış web site, görsel, metin ve hatta varsa video ile web sitenizi tam stabil edilmiş şekle sokmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü web sitenin içeriği, kapağı, ismi özellikle yurt dışında çok önemli. Mesela bir şey duymuştum. Çok büyük bir araba firması var. İsmini ikinci veya üçüncü yılından sonra değiştirmek zorunda kalıyor. Çünkü örnek veriyorum, Amerika'da geçen bir kelime veya Amerika'da geçen bir isim Rusya'da farklı algılanabiliyor veya Rusya'da geçen bir isim Türkiye'de farklı algılanabiliyor. Onun tam anlamıyla iyi bir şekilde araştırmasını yapmanız gerekiyor. Burada doğru şekilde lanse edilen isimler belki oralarda çok da hoş karşılanmıyor olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ve maalesef ki bunların hepsini yaptıktan sonra satış yapacağınız manasına da gelmiyor. Çok profesyonel bir şekilde web site kurmanız da yüzde yüz satışa dönüşmüyor maalesef ki. Burada yapmanız gereken olay Facebook Business Manager reklamlarını çok doğru kullanıp karşı tarafa, yani hedef kitlenize çok doğru şekilde teklif sunmanız gerekir arkadaşlar. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki de organik ve doğal kitlenizi olaya dahil ederek. Doğal kitleyi nasıl elde edebilirsiniz? Bunu ikinci videosunda anlatacağım arkadaşlar. Çünkü yurt içi ile yurt dışı Facebook reklamları aslında biraz farklılık gösterebiliyor. Bir de şöyle bir durum var ki yurt dışındaki reklamlarınızda gönderdiğiniz yer hangi para birimini kullanıyorsa ona göre reklam veriliyor. Yani siz yedi yüz elli sekiz yüz T L'lik bir reklam yapıyorsanız Amerika'da o yüz dolar olarak gözükecektir arkadaşlar. Bunu da sizin için, yani Türkiye'de sekiz yüz T L'lik bir reklam çok yüksek bir rakam olarak görünürken Amerika'da sadece yüz dolarlık bir reklam yapmış olacaksınız. Bu da sizin için tabii ki büyük bir handikap ama yapacak bir şey yok. Önümüze bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken olay tüm bu ürün ve piyasa araştırmalarını yaptıktan sonra neler yapabilirim? Bunun üzerine gitmeniz gerekiyor. Eğer arkadaşlar PayPal konusunda kendinize bir, yani PayPal edinmek istiyorsanız burada maalesef ki yurt dışında, özellikle Amerika'da şirket kurmanızı tavsiye ederim. Bunun da aşağı yukarı fiyatları tam olarak bilemiyorum ama bin beş yüz dolar ile iki bin beş yüz dolar arasında değişiyor. Bu da tabii ki bir Türk vatandaşı için yüksek bir rakam ama sınır dışı operasyon yapmak dediğim gibi maalesef özellikle Türkiye'de çok da kolay değil. Yapmanız gereken arkadaşlar, eğer PayPal edinmek istiyorsanız ve bu işi profesyonel yapmak istiyorsanız sağlam bir şekilde adım atıp Amerika'da şirketinizi kurabilirsiniz. Oraya da gitmenize gerek kalmıyor. Aşağı yukarı üç ay civarında bir kurulum aşaması oluyor ve sonrasında satışınıza sağlıklı bir şekilde başlayabiliyorsunuz. Maliyetler tabii ki de yüksek gelebilir. Bunu ne yapabilirsiniz? Yavaş yavaş E T S'ye ve eBay gibi yerlerde satışa başlayıp belli bir trafik aldıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş şirketinizi açıp hem kendi sitenizde hem de Amazon'da satışa başlayabilirsiniz. Özellikle Amerika'da şirketiniz olduğunda Amazon kolay kolay sizi suspend edemez.
Çünkü bir Amerikan şirketisiniz ve onlar da bir Amerikan vatandaşı olduğu için kendi vatandaşlarını kayırma durumları illaki var. Şirket olduğunuz için de tabii ki oranın vatandaşı olmuyorsunuz ama sonuçta Amerika'da bir yatırım yapmışsınız. Bu da onların gözünde hoş olarak bir davranış oluyor. Size tavsiyem bu şekilde olur arkadaşlar. Özellikle el yapımı ürünlerde Amerika'da bir revaçta olduğunu biliyorum. Tavsiye edebilirim. El yapımı her şey olabilir. El yapımı ayakkabı olabilir. El, yap-, el yapımı defterler, kitaplar, el yapımı deriler, her şey olabilir arkadaşlar. Ulaşabileceğiniz ürün skalasına göre değişiyor. Şimdiye kadar anlattıklarımı eğer elde edebilecek olursanız bu videonun ikinci serisini izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Facebook Business reklamlarıyla uluslararası olarak nasıl reklam yapabiliriz? Özellikle Amerika bandında lookalike'lar, retargeting'ler nasıl daha sağlıklı çalışır onlardan bahsedeceğim. Bu videonun ikincisini çektikten sonra ikisini bir seri olarak da izleyebilirsiniz. Sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an dolar kazanmak tüm e-ticaret yapanların en merkezine koyduğu olaylardan bir tanesi. Doğal olarak da tabii ki dolar kazanmak bir T L iken sekiz T L haline getirmek herkesin hoşuna gider. Konumuzun sonuna geldim arkadaşlar. Burada sadece e-ihracatta ilk başlarda neler dönüyor, neler yapmanız gerekir, araştırma aşamasından biraz bahsettim. Ee, bundan sonraki aşamamızda pazarlama aşamasından bahsedeceğim. Ve üçüncü aşamasında da ürünü gönderdikten sonra oradaki lokasyonda oluşan belli bir markanız olacaktır illaki. O markayı nasıl yönetebilirsiniz? Üçüncü videomuzda da bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like düğmesine basmayı unutmayın. Son bir hatırlatmada bulunayım arkadaşlar. Bir Facebook grubumuz var bildiğiniz üzere ve bu Facebook grubumuzda ve bu Facebook grubumuzda arkadaşlarımızla beraber etkileşimde bulunup reklamcılıkla, pazarlamayla, e-ticarette, e-ihracatla alakalı konulardan bahsediyoruz. Hepinizi davet ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.